Hoş geldiniz dostlar. Selamünaleyküm. Ukrayna, Rusya başta olmak üzere son durumla karşınızdayız. Bilindiği gibi bugün Rusya'nın üç adet Bayraktar T B iki düşürdük açıklamasını aktarmıştık. Rusya sürekli düşürdük dese de an itibariyle Ukrayna ordusu Güney Harekat Komutanlığı tarafından Bayraktar T B iki ile yapılan saldırı anına ilişkin yeni bir video yayınlanıyor. Savaşlar ne kadar zorsa ve savaş ne kadar uzunsa piyade o kadar büyüktür ve tüm ordu topçulara güvenir şeklinde Mareşal Bernard Low'un sözüne yer verilmiş ve modern koşullarda aynı zamanda insansız hava araçları içinde bunun geçerli olduğu belirtilen cümleler kullanılıyor. Bu paylaşım bizzat Ukrayna ordusu Güney Harekat Komutanlığı tarafından yapılırken NATO Genel Sekreteri Çin hakkında sert açıklamalarda bulundu. Çin'in bariz yalanlar eşliğinde Rusya'ya politik destek sağladığını belirten açıklamayı yapıyor. Yine Rusya Başbakan Yardımcısı ve Putin'in danışmanı Anatoly Chubas'ın Ukrayna'nın işgaline tepki göstererek Başbakan Yardımcılığından istifa ettiği ve Rusya'dan ayrıldığı duyuruldu. Yine Rusya yönetimi bunun üzerine iktidardaki Birleşik Rusya Partisi'nin milletvekillerine ülkeden çıkış yasağı getiriyor. Zorunlu durum olması halinde gidilecek ülke, ziyaretin amacı ve kalış süresinin belirtilmesi kapsamında Genel Başkan Vladimir Vasilev'le temasa geçilmesi zorunlu hale getirildi. Yine Ruslar ülkemize kaçmaya devam ediyor. Bu kapsamda Kremlin danışmanlarından Anatoly Chubas'ın Ukrayna'daki savaşa karşı olduğu gerekçesiyle kaçtığını söylemiştik. Kendisinin İstanbul'da olduğu fotoğrafı görmektesiniz. Bir banka üzerinden para çekiyor. Geçen gün yapılan açıklamada bazı Rus kartlarının Türk bankalarında çalışacağı haberleri yayınlanmıştı. Bunun dışında harita üzerinden son duruma bakalım. Son durum haritasına kısaca bakalım. Haritayı görmektesiniz dostlar. En çok merak edilen nokta Mariupol düştü mü şeklinde. Hala Mariupol'un düşmediğini söyleyelim. Ukrayna ordusunun burada bu kadar dayanmasını kimse beklemiyordu. beş gün oldu. Hala bu bölgede bu kadar dar bir alanda Ukrayna ordusu savunmaya devam ediyor. Özellikle bugün yine doğusunun daha çok vurulduğunu söyleyelim. Dün batı çok vurulmuştu fakat bugün doğusu vuruluyor. Kremlin şunu söylüyor. Rusya Ukrayna hakkında müzakere yaptığı telefon görüşmesinin yapıldığı belirtilmiş. Yine İngiltere Savunma Bakanlığı YouTube'u Rus devleti tarafından düzenlenen ve özgürlükleri içeren savaşın halkın moralini bozmaya çalışmak için yayılan videoları yayınlayarak Ukrayna'yı desteklememize yardım etmeye çağırıyoruz açıklamasına yer verilmiş. Yani İngiltere'nin yaptığı videoları yüklemeleri istenmiş. Bu haberlerde bu şekilde harita üzerinde çok bir değişiklik olmadığı için görüldüğü gibi bir değişiklik yok. Sadece Energodar bölgesinde Ukrayna yanlısı büyük bir miting yapıldığı belirtiliyor. Tam olarak şu bölgedeki aslında haber bile saçmalık çünkü Ukrayna yanlısı miting cümlesi bile tuhaf. Ülke zaten Ukrayna'nın toprağı. Tabii ki de Ukrayna yanlısı kişiler burada bulunuyor.
Yine bunun dışında Buça Belediye Meclisi Buça ve İrpin bölgesinde Rus ordusunun kuşatıldığını sabahtan beri iddia etse de bunun doğru olmadığı belirtilmiş. Yine dostlar, Polonya casusluk yaptıkları gerekçesiyle kırk beş Rus diplomatı sınır dışı ettiğini duyuruyor. Evet dostlar, kısa bir videoydu. Hoşça kalın.